Evet arkadaşlar, günün Vampire Survivors bölümünde hoş geldiniz. Bugünkü bölümümüzde bakalım hedefimiz ne? Whiteout'ta 20 dakika kalmak diyor, lama diyor. Lama ile kal diyor. Lamamız var mı yok mu bilmiyorum. Hop, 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 hop. Birazcık tabii bu eskiden daha kolaydı. Nasıl demeye çalışıyorum? Şunu demeye çalışıyorum. Mad Forest'taki şeyi bulalım demiş. Cappella Magna. Yani anlatmaya bir süre bu oyunda tabii DLC geldi. DLC'ler geldiği için hali hazırda şey oldu. Çok böyle işte ekstra ekstra şeyler geldi. Efendime söyleyeyim, ben şimdi tabii oyunun ilk başlarındaki kısımlar kolay ilerliyordu ama sonraki kısımlar birazcık karışmış durumda. Power up alamıyoruz çünkü çoğunu aldık şu ana kadarki çıkanlardan. Bir start yapacağız. Şimdi şöyle bir durum var. Krochi'yi seçiyorum. Şu Capella Magna'yı yapmamız lazım. Burada böyle bir durum var. Burası çok karışık bir yerde. Uzun süreden sonra ilk defa bakacağım. Başlamadan abone olmanızı, like atmanızı ve yorum yapmanızı rica ediyorum. Destekleriniz çok önemli. Amatör ruhla kült içerikler için bizi izlemeye devam edin. Başlıyoruz. Bu harita çok acayip bir harita. Bu haritada çok garip şeyler oluyordu diye hatırlıyorum. Yani şimdi birazdan göreceksiniz. Healing gibi abanalım. Dur bakayım. Hop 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 hop. Bakın yukarı doğru çıkmamız gerekiyor. Yukarıda ilk tiramisumuz var. Oyunun kendi verdiği. Aşağıda da Duplicator var. Ben yukarı çıkma taraftarıyım. Çıkalım bakalım ne çıkacağız. Hemen şey seçelim. İp seçelim, ne bileyim. Aa, tavuk çıktı ya. Oyun başında. Şu iri vampirler çok felaket. Bunlar birazcık sıkıntılı. Haritayı bol bol açacağım. Çünkü uzun süre oldu bu haritayı oynamayalı. <clears throat> Bu arada ben karıştırmışım. O acayip işlerin döndüğü dediğim harita başka bir haritaydı. Valla Lightning League'i seçmek lazım çünkü biliyorsunuz bunun Evo'su aşağıda. Bu garanti. Seçilecek. Pentagram'ı da seçmek iyi seçenek olur. Niçin diyeceksiniz? Çünkü onun da Evo'su yukarıda. Biliyorsunuz XP'den geliyordu Evo'su.
Sonra oyun planı kuruyoruz. İşte elimizdeki haritaya göre build yapabiliriz garanti olan şeylerden. İşte experience alacaksak Atrocorp o çeken işte mavi noktayı almamız lazım. Mavi nokta biliyorsunuz Santa suyuyla, Aziz suyuyla, İmam'ın abdest suyuyla match edilmiş. Evo'su öyle. Ama göreceğiz bakalım nasıl bir şeyden geçeceğiz. Feleğin çemberinden geçeceğiz, göreceğiz. Şu an yukarıda tiramisu'yla şey yan yana gibi algıladım. Aynen öyle. Hemen hop tiramisu'yu aldık. Bunu da aldık. Aslında bunları almamam gerekiyordu. Şimdi diyeceksiniz ki ya sen ne diyorsun kardeşim? Hem alma diyorsun hem de gittin aldın. Bu biraz harita acemiliğinden kaynaklanıyor. Acemilikten kastım. Dediğim gibi uzun süredir oynamadığım için şu an harita dinamiklerine bir hakim olayım. Bu haritada 2-3 tane run yapacağız belli. Evet. Burada bir şeyler mi var ya? İyice bir coşmamız lazım. Santa Water alalım. Ne yapalım? Evet, ıspanak da alalım. Oyunun başında da 5 tane verse zaten iyice bize bir mesaj veriyor diyecektim. Evet. Gidelim bakalım. Devam edelim. Tavuğumuzu alalım. Gel kanka. Şimdi yani King Bible'a da dayanamıyorum. Nasıl yapacağız ya? Aşağıda Duplicator vardı. Buna gidecekti. King Bible seçer. İyice işler karışacak da. Yani bunu ilklerin günahı olmaz diyoruz. Tavuklar var ya her tarafta. Evet bakalım. Aşağı indikçe inelim. Evet. Bunu alamıyorum bu balta için. Şu anda Cross'ta devam edelim. Bildiğimiz yerden soru çıksın. Evet. 3 mü 2 mi 1 mi? Bence 1. Haydi be ya. 1. 1 1. Tamam ya 1. Çok fazla sanki bir şeymiş gibi yapmana gerek yok. Dan dedik. Şu tavuğumuzu alalım. Biraz örselendik çünkü. Evet. O başta seçtiğimiz skill sayesinde tavuk bize gayet iyi geldi. Bu camları kırınca ne oluyor acaba ya?
Evet. Aşağı iniyoruz. Duplicator almaya gidiyoruz. Şimdi diyeceksiniz işte yani acemilik hatası ya da umursamama, hani harita yabancılığı dedim. Aslında bu yukarıdaki iki tane üç şeyi almamam gerekiyordu. Oyunun ilerleyen aşamalarında almam gerekiyordu ama ben tabii işte bu haritayı başka bir haritayla karıştırdığım için birazcık acele ettim. Bir şey oldum. Evet, Evo'yu, bu iki Evo'yu almamız lazım. Hangi Evo'yu alalım? Şunu alalım da bari. Allah Allah. Dört kollu kılıç sallayan şu Mortal Kombat'taki Goro muydu? Bora muydu? O kılıklı tipler geldi. Evet, aşağı iniyoruz. Gelin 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 gelin. Tavuk. Aşağıdaki tavuk bildiğiniz böyle yardım sandığı gibi duruyor. Onu almam lazım. Aşağıda bir nane var. Ne var acaba? Evet, şey diğer tarafında tavuk. Allah, bir de sarımsak alsak çok şifa olacak ama sarımsak alsak da evet, pentagram alıyoruz çünkü Evo'sunu aldık. Mecbur. Evet, tavuğumuzu alalım. Bala bak. Gene bir yani. Aa! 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 3 çıktı, iyi oldu. Evet, aşağı inmeye devam biz. Evet, şimdi iyice gelmelerini bekleyeceğim. Obas. Hop. Aldık. Evet, şimdi çok zor iki karar. Kılıç mı bu mu? Bunu seçiyorum. Yani en yakın, hadi bunu seçeyim de yakında gelen gitsin.
Yani hadi bakalım. Evet, ortama basıyoruz. Kaç kere harita tuşuna bastım. Şaşırmayın, gelmedi. Ne oluyor anlamadım. Hah, şimdi bir tane daha bu her şeyi öldüren, evet, biraz bekliyoruz ya da adamların dibine girelim. Hop. Of, adam o da gitti. Yine üçlü çıkıyormuş. Yok ya, abartma. <laughs> Yani hemen şunu almaya çalışıyorum. Orada çünkü level up'lar var. İşte bana bununla gelme ya. Ah. Kırbaç, görüşmek üzere. Sarımsak alamadık. Allah Allah Allah. Allah Allah Allah. Bir. Ah, gittik. Yani ne diyeyim ya. Benim ne diyeyim ya. Neyse. King Bible. Crown. Hop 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 hop. Nerede o şey? Aşağıda. King Bible. Yalnız elemanlar tabi zorlamaya başladı ya. Yani şey diyor. Sen bu saatte burada Evosuz ne işin var? Bu saatte burada ne işi varmış diyorlar. Bak. Bu saatte burada ne işi var diyorlar ya, bildiğim bariz bir şekilde. Ah, Pentagram bir işe yaradı. Bize de zarar vermeden, ortamdan bir şeyler almadan. Ah, tavuk çok makbule geçti. Canım benim. Evet. Evo'muzun kalanını alalım. Şimdi aşağıda bir nane var. Allah, bu ne ya? O o o o o o o. Bu ne ya? Kaç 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 kaç. Yani duplicate'inize başlayacağım. Burada bana kırbaç lazım. Randomizm'dan bir şey gelse düzgün. Evet. Ne seçiyoruz? Duration diyor. Bunların hiçbirisi yok ki bizde. Projectile diyor. Arayamız artsın aramız. King Bible, King Bible.
Benim bu cehennemden kurtulmam lazım ya. King Bible. King Bible. Birazdan King Bible'ın duration'ı bitecek. Hakkın rahmetine kavuşacağız gibi hissediyorum. Trejisi alalım. Bir kere öldük zaten. Oba. Öldük evet. Revive dedik. Hop. Yukarı çıkalım. Allah Allah Allah. Pentagram. Bitti. Ya of. Çok zor şu anda şartlar altındayım. Belki de son revive'ımız. Birazcık işte böyle plansız, özensiz, o baştaki o hani önemli gözükmeyen küçük tercihlerimiz var ya, o tercihlerin ne kadar önemli olduğunu buradan anlayın arkadaşlar. Oyunun şu aşaması quit diyecek. Ah, revive son şansımız, revive show. Ama yani şu an Evo'ları dizmemiz gerekiyormuş. Evet. Daha çok aşağıda. Burada bir karakter açılıyor. Ya hiç tavuk da gelmedi ya. Evet, bitti. Quit. Yani hayırlısı. Haritalar bir tanıma oldu. Plansızlık çok kötü. Planlı olacağız. Düzgün çalışacağız. Günü güne çalışacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı, kanala yorum yapmayı unutmayın. Kanalımıza destek, kanalımıza destek, kanalımıza destek diyoruz. Raw içeriğin mekanı ASGAMES Pro Gaming'den hepinize iyi oyunlar.